Evet, deprem kader midir? Deprem kader midir? Evet, deprem kaderdir ama depremin kader olması bizi asla mesuliyetten kurtarmaz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmain. Evet, deprem kader midir? Şu anda depremin göbeğinden, Kırıkhan'dan inşallah bu videoyu beraber çekiyoruz arkadaşlarımızla. Buraya yardım için geldik. Ama en çok kendimiz buradan istifade ettik. Ruhumuzu uyandırdı. Bu musibet bizi yeniden canlandırdı. Şimdi deprem kader midir? Evet, deprem kaderdir ama depremin kader olması bizi asla mesuliyetten kurtarmaz. İşin şu tarafı var. Kader demek Allah'ın ilmi demektir. Allah'ın ilminde olmayan bir şey yok ki. Her şey Allah'ın ilminde. O yüzden madem ki bu yaşandı, başımıza geldi, haşa Allah'tan habersiz gelme ihtimali, Allah'tan habersiz yaşanma ihtimali yok. Öyleyse biz kaderi yanlış anlamışız. Sanki Allah yazmış da biz onun yazdığı rolümüzü oynuyoruz gibi kaderi yanlış anlamamak lazım. Kader ilim nev'indendir. İlim maluma tabidir. Yani olacak hadiseleri Allah'ın bilmesidir kader. Haşa Cenab-ı Hak yazmış da bizi mecbur, zorunlu olarak kendi yazdıklarını oynamaya zorluyormuş gibi, kendi yazdıklarını yaşamaya zorluyormuş gibi bir mevzu söz konusu değil. Herkes vicdanına müracaat etse, vicdan iradesinin hür olduğunu, asla herhangi bir zorlamanın olmadığını, yaşantımıza hiçbir müdahalenin olmadığını vicdan zaten söyler. Fakat işin şu tarafı var, anlayamadığımız, çözemediğimiz bir mevzu var. Allah'ın ilmi dairesindedir hepsi. Kader Allah'ın ilmidir. Fakat kader ikiye ayrılır. Bir ızdırari kader var, bir de ihtiyari kader var. Izdırari kader hangi milletten dünyaya geleceğimiz, şeklimiz, şemalimiz, erkek mi kız mı dünyaya geleceğimiz, hangi memlekette dünyaya geleceğimiz, deprem bölgesinde mi yoksa başka bölgede mi dünyaya geleceğimiz, siyah mı, beyaz mı, Arap mı, Acem mi, Türk mü, Kürt mü, hangi milletten dünyaya geleceğimiz, bütün bunlar ızdırari kader. Bunlar bizim tercihimiz dışında Allah'ın takdiriyle olmuş bir kaderdir. O yüzden mesela insanları ırklarından dolayı, renklerinden dolayı hor görmek Allah'ın tercihine itiraz etmektir. Allah'ın tercihini hor görmektir. İşin bu tarafı ayrı.
Bir de ihtiyari kader var. İnsan ızdırari kaderinden mesul değildir. Yani hangi ırktan dünyaya gelmiş, hangi anne babadan dünyaya gelmiş, hangi memlekette dünyaya gelmiş, Müslüman mı, Hristiyan mı, Yahudi mi, hangi dine mensup olarak hangi din üzerine dünyaya gelmiş, zaten insanlar İslam fıtratı üzerine doğarlar. Sonra bulundukları çevrenin, ailenin kültürüyle, diniyle boyanırlar. O tarafı ayrı mevzu. Ama insan bunların hiçbirinden mesul değildir. Bir de ihtiyari kader dediğimiz kendi irademizle tercih ederek yaşadığımız bir hayat var ki bunun tamamından mesulüz. Yani ben deprem Hatay'ı vurdu, deprem Diyarbakır'ı vurdu, deprem Maraş'ı vurdu, deprem Adıyaman'ı vurdu. Ben bu memleketlerde dünyaya geldiysem bu benim ızdırari kaderim, bu benim imtihanım. Allah bana bir imtihan açtı. İnsan bu imtihana itiraz edemez. Hiçbir öğrenci öğretmenin verdiği imtihan kağıdını yırtamaz. Böyle bir hakkı yoktur. Cenab-ı Hak Kur'an'ında buyurmadı mı? Sizi biraz malınızdan, biraz canınızdan imtihan edeceğim diye. Bu bizim imtihanımız. Yani biz Abdullah olduğumuzu, Abdün nimet olmadığımızı bu imtihanda ispat etmemiz icap ediyor. Yani ya Rabbi biz senin kulunuz. Öyleyse nimet verdiğin zaman da kulunuz, aldığın zaman da kulunuz. Evlat verdiğin zaman da kulunuz, aldığın zaman da biz senin kulunuz. Nimetin, servetin kulu olsaydık verdiğin zaman kulluk eder, aldığın zaman da isyan ederdik. Ama bugün isyan etmedik diye imtihanımızı kazanmış olarak ilan etmenin, ifade etmenin zamanı bu. Fakat ihtiyari kaderde insan tedbir almakla yükümlüdür. Tedbiri almadığı takdirde hüküm aleyhine cari olur ve suçu kadere atamaz. Çünkü ben evimi çürük yaptıysam burada ben suçluyum. Ya ne yapalım, deprem geldi, evimizi yıktı, kaderde varmış. Doğru, deprem kaderde varmış ama senin evini çürük yapacağın ve çürük evinin başına yıkılacağı hadisesinde mesuliyet tamamen sana aitti. Çünkü irade sende, ihtiyar sende, sağlam yapabilirdin. Sağlam yapılar var burada. Yıkılmamış evler var. Yan komşusu yıkılmış, öteki yıkılmamış. Tüm mesuliyeti kadere yıkıp da kendini mesuliyetten kurtarmak kader anlayışına, kader inancına terstir. Çünkü kader insanı enaniyetten, gururdan, kibirden kurtarmak, cüz-i ihtiyari de mesuliyet altından kaçmak duygusundan kurtarmak için imana girmiş. Yani kul ben yaptım, ben ettim, şunu şöyle yaptım, bunu böyle yaptım diye mefahiriyle, yaptığı güzellikleriyle övünmeye, gururlanmaya başladığı zaman kader karşısına çıkar, der ki yapan sen değilsin, bununla gururlanmaya, kibirlenmeye haddin ve hakkın yok der. Çünkü yapılan hayırlarda, yapılan bütün güzelliklerde bizim irademizin katkısı binde birdir. Yani bunu anlatırken diyor ki mesela bir bahçedeki ağaçları yetiştirip de oradaki mahsulatı almak için yüzlerce sebepler var. Sen de o bahçede Sadece bahçeye yayılan suyun vanasını açmakla vazifelisin. Sen şimdi bahçeye yayılan suyun vanasını açtın. Bahçedeki milyonlarca ağaçlar tonlarca meyveler verdi ve bahçe sahibi çok büyük bir kar elde etti. Bahçe sahibine gitsen desen ki bu bahçeyi ben yeşerttim. Eğer ben vanayı açmasaydım bütün bahçe kururdu. O yüzden bütün hasılat bana ait. Bütün karı bana vermen lazım desen bahçe sahibi der ki kardeşim gel gör. Binlerce işçi var, toprak var, hava var, su var, fidanlar var, bahçenin sahibi de benim. Gübresi var, budaması var, çapası var. Bütün hepsi bir araya gelerek bu netice ortaya çıktı. Sen sadece binde birsin. Öyleyse sana ancak maaşın düşer. Bakın bahçedeki hayrın, bahçedeki hasılatın binde biri ancak sana layıktır. Ama tam tersi herkes çalıştı, çabaladı, bahçeyi yeşertti, bahçe milyonlarca ton mahsulat verecekti. Fakat sen vanayı açmadın. Bütün bahçenin mesuliyetinden sana hesap sorarlar. Bütün bahçeden alınabilecek hasılatın cezasını sana ödetirler. Seni mesul tutarlar ve itiraz edemezsin. Çünkü sen bahçeyi kuruttun. Bahçeyi ben yeşerttim diyemezsin. Bahçeyi ben kuruttum diyebilirsin. O yüzden insandan dökülen hayırlarda, iyiliklerde insanın hissesi çok cüz'idir. Ben yaptım diyemez. Fakat insandan südur eden şerlerde insan tamamen mesuldür. İşin bu tarafı çok önemli. Yani ben şimdi evimi sağlam yaptım. Deprem vurdu, yıktı. Kader, doğru. Kaderde varmış. Allah beni bununla imtihan etmiş. Benim imtihanım da buymuş. Allah'tan bunca zaman nimet geldi, ikram geldi, ihsan geldi. Hiç itiraz etmedim. Bugün de böyle oldu. Bugün de bir musibet geldi. Allah benim kulluğumu, samimiyetimi, sabrımı ölçtü. Ama ben evimi çürük yaptıysam buna kader diyemem. Doğru, kaderimde varmış ama mesuliyeti asla kaderin üzerine yıkamam. İşin bir de bu tarafı var. O yüzden herkesin mesuliyet dairesi ayrıdır. Bütün mesuliyeti kadere yıkmak, kader inancımıza ters bir anlayıştır. İslam'da istişare emredilmiş. İstişare ise ehliyle yapılır. Her alanda ehil olan bir insanın reyi, ehil olmayan bin insandan daha kıymetlidir. Biz de kendi evimizi yaparken ehil olan insanlara, mühendislere danışıp bilime tabi olup ona göre yaptığımız takdirde inşallah yıkılsa bile o mesuliyetin altında ezilmeyiz, ahirette hesaba çekilmeyiz. Biz kendimiz mesuliyetten kurtarmak için vazifemizi hakkıyla ifa edip etmediğimizi ancak bilimsel verilere tabi olarak anlayabiliriz. Yani bilimsel veriler bize neyi tavsiye ediyorsa, bilim, inşaat, mühendislik bize neyi tavsiye ediyorsa, kanunlar, kurallar neyi öngörüyorsa biz onlara tabi olduk, bilime tabi olduk. Ondan sonra gelen kaderden, gelen musibetten herhangi bir mesuliyetimiz olmayabilir.
Ama biz o bilimsel verileri yok sayıp kendi kafamıza göre hareket edip ve çürük yapılarla meydana çıkarsak o halde mesuliyeti kadere atmaya hakkımız yok. Mesuliyette biz de hissedarız.